Bismillahirrahmanirrahim. Fetih günü, kıyamet. Gerçek fetih günü geldiğinde, yani melekler bölük bölük yeryüzüne indirildiğinde, her şey açıkça ortaya konduğunda, gayb ve şehadet alemi birleştiğinde, gözler her şeyi apaçık görür duruma geldiğinde, akıl, kalp her şeyi idraka müsait hale getirildiğinde, cehennem kafirler için melekler tarafından devasa zincirlerle sürüklenip getirildiğinde, onun alevlerini, o cehennemin püskürüşünü, öfkesini gördüğünüzde, sütunlara bağlı olarak zincirlerle cehenneme sürüldüğünüzde ve onun içinde azap gördüğünüzde her şey için geç olur. Onun için ey insanlar, ey iman eden kardeşlerim, hep birlikte tevbe edip Allah'ın ipine, Kur'an-ı Hakim'e sarılalım. Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olalım. O kıyamet günü yukarıda bahsi geçen olayları görüp yaşadığımızda çok geç olacak. Eğer tevbe edip Allah'a ve Resulüne gönülden itaat edersek, hep iyilikler edip beş vakit namazı kılarsak, o zaman biiznillah cennete gireriz. Cennette ise istediğimiz her şey bize verilecek. Orada nereye baksak Yüce Allah'ın o sonsuz hükümranlığını, sonsuz nimetleri, göze gönle hoş gelen her şeyi göreceğiz. Hiçbir güneş sıcağına maruz kalmadan tahtlara kurulup istediğimiz her türlü nimeti hazır bulacağız. Orada bize bir zahmet dokunmayacak. Orada ilk ölümden başka ölüm de tatmayacağız. Allah cennette kadınları harikulade güzellikte yeniden bambaşka güzellikte yaratacak. Ve onlar işte cennetin hurileridir. Ve inşallah Rabbim bana eğer ki cennetine kabul ederse en son girmeye razıyım. Fazla değil, iki tane eş harikulade güzellikte huriler bahşetsin yeter. Onların simaları ve isimleri kalbimde gizli. O gün geldiğinde buluşacağız. Sizi bu dünyada çok sevmiştim, istemiştim. Fakat biriniz nasip oldu, biriniz olmadı. İnşallah cennette hep bir araya geleceğiz. Dua edin, Rabbimiz bizi cennetinde bir araya getirsin. Şimdiden umutla, heyecanla cenneti bekliyorum. Yani cennetteki o yüce temiz nimetleri. İnşallah cenneti hak ederiz. Allah'ım, Rabbimiz, biricik sahibimiz, bu yazılarım sana mektup niteliğinde olsun ve kork ve korktuklarımdan emin, umduklarıma nail eyle beni. Rabbimiz, ben en son cennetine girmeye razıyım. Lütfen beni cennetine kabul et. Allah'ım, günahlarımı, hatalarımı bağışlayacağını umduğumsun. Rabbim, o gün meleklerine amel defterlerini inceleyin buyurduğunda en büyük günahımı görmezden gel. En küçük sevabımı büyüterek beni cennetine dahil et. Allah'ım, beni kendine, zat-ı alana yakın kıldıklarından eyle. Rabbim, dualarımı kabul et. Beni, annemi, babamı, kardeşimi, yakın akrabalarımı, yakın arkadaşlarımı, uzak akrabalarımı, uzak arkadaşlarımı ve tüm sevdiklerimle beraber bütün Müslüman kardeşlerimi cennetine kabul et. Rabbimiz bizi kabir azabından, o günün dehşetinden ve cehennem azabından koruyup cennetine kabul et. Amin. Esselamu Aleyküm.